Şimdi Türkiye'nin Hollanda maçını kazanması için nasıl bir yol izlemesi gerektiğini anlatacağım. Evet. En başta Hollanda iyi bir takım. Tabii ki bir Fransa veya İspanya gibi değil ama sonuçta isminden söz ettiren bir takım. O nedenle asla küçümsenmemeli. Ancak şu var ki futbolda hiçbir takım küçümsenmemeli ve tek hedef zafer olmalı, maçı kazanmak olmalı. İspanya farklı, daha sempatik bir oyun ya da daha böyle İngiltere'ye daha sert veya korumacı ve daha sempatik bir oyun olmaz. Çünkü sonuçta tek bir Türkiye var. Diğer hepsi aslında Türkiye'ye eşit uzaklıkta. O nedenle ne yapmalıyız? Tek amacımız zafer olarak oynamalıyız. Hiçbir takıma veya takımdaki hiçbir futbolcuya bir sempati beslemeden. Evet. Şu var mesela, gol attıktan sonra, öne geçtikten sonra geriye çekilip, defansa çekilip onları ne zaman gol atıp atamayacağını beklemek olmaz. Takım sürekli aktif olmalı ve düşman kalesinde, yani karşı takımın kalesinde tehdit yaratmalı. Çünkü karşı tarafa gol pozisyonları vererek tehdit sayısını zirveye çıkarmak hiç akıllıca bir şey değil. Tam tersi aşırı riskli bir şey. O nedenle öne de geçsek daima daha fazla gol peşinde olmalıyız. Daima koşmalıyız. Defans zaten gerektiğinde işini yapacak ama bu bir oyun politikası olmamalı. Bu bir. İkincisi, Euro 2024'ün çok büyük bir avantajı var. Bunu kesinlikle sonuna kadar kullanmak lazım. Bu da maçın Almanya'da olması. Türkiye'den sonra olabilecek Türkiye için en avantajlı yer Almanya. Çünkü orada Türk destekçisi potansiyeli en yüksek Avrupa ülkeleri içinde. Bunu İspanya'da da, Portekiz'de de veya onun gibi başka hiçbir yerde, yani o ülkeler gibi Türkiye'nin düşündüğü ülkelerde bulamazsınız. Sadece Almanya'da var. Bunu söylemiş olayım. Onun için asla o ülkelere karşı bir sempati yok. Finalle çıkılırsa ve İspanya'yla karşılaşılırsa tamamıyla zafer odaklı oynanması gerekiyor. Asla sempati yok. Bu bir futbol. Ve zaten onların da Türkiye'ye sempatisi yok, merak etmeyin yani. Tamam mı? Bu cepte. Evet.
Bunun haricinde ne yapılmalı? Asla rehavete kapılınmamalı. Bu hareket, sevinç hareketlerini, hani riskli sevinç hareketlerini de finale saklasak daha iyi olur derim. Çünkü görüyorsunuz en ufak bir zayıf noktada hemen üzerimize geliyorlar. Bu fırsatları yaratmamak en akıllıcası olur. Zaten çeyrek final çok büyük bir başarı değil. Zaten 2008'de yakalanmış bir üçüncülük var. Orada da yine Almanya'ya yeterli risk yaratan bir oyun sergilenmediği için ve Almanya'nın da bazı artistik hareketlere yönelip kazandığı bir oyun söz konusu. Ancak Almanya gördüğünüz gibi kendi evinde turnuvaya veda etti. Bunu da onun bir ödemesi olarak kabul edebiliriz. Ama bu şekilde oyun olmaz. Yani yok Almanya'ymış, yok İspanya'ymış, yok şuymuş. Hayır. Her zaman en kaliteli oyun ve hücum odaklı, zafer odaklı. Ben bunu istiyorum. Evet. Bunun haricinde ne yapılmalı? En önemli noktalardan birine geldik. Milli şuur. Milli şuuru maksimum seviyede kullanmak gerekiyor. Bu her türlü potansiyelin ötesinde ve hepsinden daha önemli. Milli şuurla oynamak demek, Türk seyircisini, Türk milletini, Türk bayrağını düşünerek hareket etmek demek. Her hareketinde, her pasında, her şutunda. Bu olmazsa olmaz. Bu eksik kalırsa yapılan tüm gayretler, çabalar eksik kalır. Ve bir yerde yetersiz kalır. Tükenir. O nedenle her futbolcumuzun milli şuurla ve milli şuuru başının en tepesine koyarak hareket etmesi gerekiyor. Futbol her ne kadar fiziksel kaliteye de bağlı olsa, taktiksel kaliteye de bağlı olsa, oyun düzeniyle hareket etse, oyun disipliniyle hareket etse de aslında ana yakıtı milli şuur. Çünkü bu bir ulusal turnuva. Çünkü de değil aslında, zaten Şampiyonlar Ligi de bir ulusal turnuva, UEFA Ligi de bir ulusal turnuva aslında ama bu daha bir ulusal. Çünkü burada direkt ülkeler yarışıyor. Ve Türkiye'nin konumunu da biliyoruz. Tek Türk ülke. Bu nedenle başarmak tam bir inanç gerektiriyor. Hiç de zor değil. Ama bu inançla hareket etmek gerekiyor. Turnuvadır gelir geçer, en iyisini yaparım, olursa olur, olmazsa olmaz gibi düşünceler zayıftır, zayıf kalır, yetersiz kalır. Kesinlikle kazanacağız. Kesinlikle Türk bayrağını finalde zirveye çekeceğiz. Kupaya yazacağız diye hareket etmek gerekiyor. Para bile önemsiz bu noktada. Ya zaten kazanan parayı da kazanmış oluyor ama nasıl olsa para kazanıyorum, şurada bıraksam da olur gibi bir bilinçle zafere koşulmaz. O nedenle kupayı hedefleyeceğiz. Aman şu ülkeyle oynamışım, şu oyuncu varmış. Geçin bunları lütfen. Bu profesyonel ve kaliteli bir takıma asla yakışmaz. Burada tek düşünceniz Türkiye'nin adını zirveye taşımaktır. Türk milletini onara etmektir. Türk milletini zirveye taşımaktır. Bu bilinçle tüm çabalarınız meyve verecektir. <laughs> İşte böyle. Şimdi Hollanda nasıl bir takım? Koşan bir takım. Onlar da tabii ki bir üst kademeye yükselmek istiyor. Ve iyi de top koşturabiliyorlar. Bizden daha net bir şey veriyorlar, izlenim veriyorlar diyebilirim. Yani Hollanda yerleşik bir izlenim edinmiştir herkeste ama bu hiçbir şeye yetmez. Önemli olan o maçta ne yapıldığıdır. En iyi takım bile gelse gerekeni ortaya koymadığında, milli şuurdan yeterince faydalanmadığında kaybetmeye mahkumdur. Öyle ya da böyle. Şunu unutmayın ki hiçbir ülke dostu değil Türkiye'nin. Hiçbir oyuncu da öyle bir şey yok. O nedenle bu bilinçle oynamalısınız. Hedef kesinlikle ve kesinlikle kazanmak olaraktan. İnançla gereken kudret tamamıyla tüm oyuncularda vuku bulacaktır. Yeter ki inanın. Ne olursa olsun asla güvensizliğe düşmeyin. Motivasyonunuzu kaybetmeyin. 90 dakikanın sonunda bile neler oluyor? Nasıl goller atılıyor? Bir anda oyunun kaderi nasıl değişiyor biliyorsunuz ve bunu kendi avantajımıza kullandığımız her adımda zafere bir adım daha yakın olacağız. Türk takımına bugünkü maçında başarılar diliyorum. Ve hadi bakalım bir daha kazanın çocuklar diyorum. Görüşürüz.